Adı UjBinAnuk olan üç bin beş yüz yıl yaşayan insan, dünyanın en uzun ve en büyük insanıydı. Denizde durduğunda su dizlerine kadar gelirdi. DenizdenBalık tutar ve güneşin sıcaklığında kavurarak yerdi. Doğumu Hazreti Adem aleyhisselam zamanında olmuştu. NuhTufanı geldiğinde gemidekiler dışında sadece UjBinAnuk tek başına hayatta kalan insandı. Bunun sebebi Hazreti Nuh aleyhisselam gemiyi yaparken ona ŞamÜlkesinden TikAğacı odunları getirmiş olmasıydı. Bu yüzden Allah onu Nuh tufanında da korudu. Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Musa aleyhisselam zamanına kadar yani tam üç bin beş yüz yıl yaşadı. Ancak zulmü arttıkça Allah tarafından cezalandırılması emri geldi. Nihayetinde Hazreti Musa aleyhisselam'ın eliyle öldü. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir.